Yarınlar kimindir? Yarınlar rahatını terk edenlerindir. Men talebe kan vecede vecede, kim ne isterse Allah verir. Her şeyde. İlimde, teknolojide, sanatta, ahlakta, dinde ve maneviyatta. Ne kadar verirsen o kadar alırsın ya. Mehmet Feyzi abi Allah rahmet eylesin kardeşim, huzurda idman ister. Huzur da idman ister. Her şeyin altyapısını vereceksin arkadaş. Olmaz. Beşer tarihine bakın, hiçbir kimse böyle elini kolunu sallayarak zirveye çıkmamış. İlimde, tarihte, felsefede, dinde, ilahiyatta, sanatta mahir insanlara bakın. Onların hiçbirinin tırmanışı tesadüf değildir. Üstad Hazretleri bak, 90 senelik hayatında bir gece sabaha kadar ayağını uzatıp da yatmamış ya. Kastamonu lahikasında diyor her gece 5-6 saat meşguliyetten gelen yorgunluk. Hazreti Ömer ağlaya ağlaya gözlerinden iz yapmış ya, gözyaşları. Ya Emirül Mümin, niye sen aşere-i mübeşşereden değil misin? Cennette müjdelenmedin mi? Hazreti Ömer'in tarihi bir cevabı var. Siz söyleyin diyor, Ömer namazını terk ederse Allah Ömer'i cennetine mi koyar? Siz söyleyin. Ömer gece uyursa Ömer'in anası ağlar, işi biter. Gündüz uyursa ümmetin anası ağlar. Gece uyursa <laughs> Ömer helak olur. <laughs> Gündüz uyursa ümmet helak olur ya bak. Bu manada bir aşk ve gayrette yürümüşler ya.